Yasin Suresi Mekke döneminde inmiştir. seksen üç ayettir. Sure adını ilk ayeti oluşturan Yasin harflerinden almıştır. Surede başlıca insanın ahlaki sorumlulukları, vahiy, Hazreti Peygamber'i yalanlayan Kureyş kabilesi, Antakya halkına gönderilen peygamberler, Allah'ın birliğini ve kudretini gösteren deliller, öldükten sonra dirilme, hesap ve ceza konu edilmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yasin, ey Muhammed! Hikmet dolu Kur'an'a andolsun ki sen elbette dosdoğru bir yol üzere peygamber gönderilenlerdensin. Kur'an ataları uyarılmamış, bu yüzden de gaflet içinde olan bir kavmi uyarman için mutlak güç sahibi, çok merhametli Allah tarafından indirilmiştir. Andolsun onların çoğu üzerine o azap hak olmuştur. Artık onlar iman etmezler. Onların boyunlarına demir halkalar geçirdik. O halkalar çenelerine dayanmıştır. Bu sebeple kafaları yukarıya doğru kalkık durumdadır. Biz onların önlerine bir set, arkalarına da bir set çekip gözlerini perdeledik. Artık görmezler. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Sen ancak zikre, Kur'an'a uyanı ve görmediği halde Rahman'dan korkan kimseyi uyarırsın. İşte onu bir bağışlanma ve güzel bir mükafatla müjdele. Şüphesiz biz ölüleri mutlaka diriltiriz. Onların yaptıklarını ve bıraktıkları eserlerini yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda bir bir kaydetmişizdir. Değerli kardeşlerim, levh-i mahfuz, e, hani ayet-i kerimede dedi ya, biz her şeyi apaçık bir kitapta, yani biz onu levh-i mahfuz olarak e, tefsir ediyoruz. O kitapta bir bir kaydetmişizdir. Bu levh-i mahfuz Allahu Teala'nın ilahi ilminin, yani olacak olan, hali hazırda yaratılan her şeye dair olan ilahi ilminin bir kitapta yazılı bulunması. Yani bulunan o e, bu yazılı kitaba, o ilahi ilmin yazılmış olan e, o kitaba levh-i mahfuz diyoruz. Ey Muhammed! Onlara o memleket halkını örnek ver. Hani oraya elçiler gelmişti. Hani biz onlara iki elçi göndermiştik de onları yalancı saymışlardı. Biz de onlara üçüncü bir elçiyle destek vermiştik. Onlar şüphesiz biz size gönderilmiş elçileriz dediler. Onlar şöyle dediler. Siz de ancak bizim gibi insansınız. Rahman hiçbir şeyi indirmemiştir. Siz sadece yalan söylüyorsunuz. Elçiler ise şöyle dediler. Bizim gerçekten size gönderilmiş elçiler olduğumuzu Rabbimiz biliyor. Bize düşen ancak apaçık bir tebliğdir.
Dediler ki, şüphesiz biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Eğer vazgeçmezseniz sizi mutlaka taşlarız ve bizim tarafımızdan size elem dolu bir azap dokunur. Elçiler de uğursuzluğunuz kendinizdendir. Size öğüt verildiği için mi uğursuzluğa uğruyorsunuz? Hayır, siz aşırı giden bir kavimsiniz dediler. Şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi ve şöyle dedi. Ey kavmim, bu elçilere uyun. Sizden hiçbir ücret istemeyen kimselere uyun. Onlar hidayete erdirilmiş kimselerdir. Hem ben ne diye beni yaratana kulluk etmeyeyim? Oysa siz de yalnızca ona döndürüleceksiniz. Ne kadar önemli değil mi? Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayakları şişene kadar ibadet ediyordu da çevresindeki insanlar, ey Allah'ın Resulü, senin gelmiş geçmiş bütün günahların affolunduğu halde, günahların affolunmayı bırak, günah işleme ihtimalin dahi olmadığı halde neden kendini bu kadar yıpratıyorsun? İbadet ederken ayakların şişiyor. Kendini bu kadar yıpratmasan dediklerinde ne demişti? Efela ekûne abden şekûra. Allah'ın bana vermiş olduğu nimetler karşılığında ona şükreden bir kul olmayayım mı? Değil mi? İşte bu insanlar da ne diyor? Rabbimiz bizi yarattığı halde biz ona neden iman etmeyelim? Değil mi? Hem ben ne diye beni yaratana kulluk etmeyeyim? Oysa siz de yalnızca ona döndürüleceksiniz. Evet, devam edelim. Onu bırakıp da başka ilahlar mı edineyim? Eğer Rahman bana bir zarar vermek istese, onların şefaati bana hiçbir fayda sağlamaz ve beni kurtaramazlar. O takdirde ben mutlaka açık bir sapkı, sapıklık içinde olurum. Şüphesiz ben sizin Rabbinize inandım. Gelin beni dinleyin. Kavmi onu öldürdüğünde kendisine cennete gir denildi. O da keşke kavmim Rabbimin beni bağışladığını ve beni, beni ikram edilenlerden kıldığını bilseydi dedi. Kendisinden sonra kavmi üzerine onları cezalandırmak için gökten hiçbir ordu indirmedik. İndirecek de değildik. Sadece korkunç bir ses oldu. Bir anda sönüp gittiler. Yazık okullara. Kendilerine bir peygamber gelmezdi ki onunla alay ediyor olmasınlar. Kendilerinden önce nice nesilleri helak ettiğimizi, onların artık kendilerine dönmeyeceklerini görmediler mi?
Onların hepsi de mutlaka toplanıp hesap için huzurumuza çıkarılacaklardır. Ölü toprak olan onlar için bir delildir. Biz onu diriltir ve ondan taneler çıkarırız da onlardan yerler. Meyvelerinden yesinler diye biz orada hurmalıklar, üzüm bağları var ettik ve içlerinden pınarlar fışkırttık. Bunları onların elleri yapmış değildir. Hala şükretmeyecekler mi? Yerin bitirdiği şeylerden, insanların kendilerinden ve daha bilemedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratanın şanı yücedir. Gece de onlar için bir delildir. Gündüzü ondan çıkarırız, bir de bakarsın karanlık içinde kalmışlardır. Güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu mutlak güç sahibi hakkıyla bilen Allah'ın takdiri düzenlemesidir. Ayın dolaşımı için de konak yerleri, evreler belirledik. Nihayet o eğrilmiş kuru hurma dalı gibi olur. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Onların soylarını dolu gemide taşımamız da onlar için bir delildir. Burada fil fülkil meşhun, yani dolu gemi, bu Nuh Aleyhisselam'ın e, her varlıktan çifter çifter aldığı, ondan sonra işte o Nuh, malumunuz Nuh tufanı yaşanıyor. İşte o dolu gemiye atıf var burada. <clears throat> Biz onlar için o gemi gibi binecekleri nice şeyler yarattık. Biz istesek onları suda boğarız da kendileri için ne imdat çağrısı yapan olur ne de kurtarılırlar. Ancak tarafımızdan bir rahmet olarak ve bir sürüye kadar daha bir süreye kadar daha yaşasınlar diye kurtarılırlar. Onlara önünüzde ve arkanızda olan şeylerden, dünya ve ahirette göreceğiniz azaplardan sakının ki size merhamet edilsin denildiğinde yüz çevirirler. Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmez ki ondan yüz çeviriyor olmasınlar. Onlara Allah'ın sizi rızıklandırdığı şeylerden Allah yolunda harcayın denildiği zaman inkar edenler iman edenlere Allah'ın dilemiş Allah'ın dilemiş olsa kendilerini doyurabileceği kimselere mi yedireceğiz? Siz ancak apaçık bir sapıklık içindesiniz derler. Eğer doğru söyleyenlerseniz bu tehdit ne zaman gelecek diyorlar. Onlar ancak çekişip dururlarken kendilerini yakalayacak korkunç bir ses bekliyorlar. Artık ne birbirlerine tavsiyede bulunabilirler ne de ailelerine dönebilirler. Sura üfürülür. Bir de bakarsın kabirlerden çıkmış Rablerine doğru akın akın gitmektedirler.
O kıyamet anını, sura üfürülme hadisesini anlatıyor. Şöyle derler: vay başımıza gelene! Kim bizi diriltip mezarımızdan çıkardı? Bu Rahman'ın vaat ettiği şeydir. Peygamberler doğru söylemişler. İşte burada e, bunu söyleyen o insanlar yaşayacakları şeyleri de önceden peygamberler kendilerine uyardıkları için, söyledikleri için düşünüyorlar. Biz şu ana kadar bunun olmayacağına inanmıştık. Ama meğerse bu gerçekmiş ve şu an biz bunu yaşıyoruz diye ürperiyorlar ve geçmişe dönük pişmanlık yaşıyorlar. Ancak son pişmanlık tabii ki fayda etmiyor değerli kardeşlerim. Sadece korkunç bir ses olur. Bir de bakarsın hepsi birden toplanıp huzurumuza çıkarılmışlardır. O gün kimseye hiç mi hiç zulmedilmez. Size ancak işlemekte olduğunuz şeylerin karşılığı verilir. Şüphesiz cennetlikler o gün nimetlerle meşguldürler. Zevk sürerler. Onlar ve eşleri gölgelerde koltuklara yaslanmaktadırlar. Onlar için orada meyveler vardır. Onlar için diledikleri her şey vardır. Çok merhametli olan Rab'den bir söz olarak kendilerine selam vardır. Allah şöyle der: ey suçlular, ayrılın bugün. Ey Ademoğulları, ben size şeytana kulluk etmeyin. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Bana kulluk edin. İşte bu dosdoğru yoldur diye emretmedim mi? Andolsun o sizden pek çok nesli saptırmıştı. Hiç düşünmüyor muydunuz? Evet değerli kardeşlerim, İbrahim Suresi yirmi ikinci ayeti kerimede de şeytanın o gün kendisini nasıl temize çıkarma çabası, böyle bir çaba içerisine girme hadisesi anlatılıyor. Orada o gün şeytan وَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ, bugün beni değil kendinizi kınayın. Zira benim sizin üzerinizde herhangi bir saltanatım, kötülük yaptırma ihtimalim, gücüm, kuvvetim yoktu. Ben size sadece bazı şeyleri söyledim. Siz de hemen benim sözüme uydunuz. Allah da size bir vaatte bulunmuştu. Ben de size bir vaatte bulunmuştum. Ancak Allah'ın vaadi haktır ve şu an görüyorsunuz gerçekleşti. Benim size olan vaadim ise yalandı, batıldı. Benden bugün hiçbir fayda göremeyeceksiniz. Bugün beni değil kendinizi kınayın diyerek o gün o şeytan kendisini temize çıkart- çıkartmaya çalışacak. İşte bu Yasin suresinin bu ayeti kerimelerinde de adeta işte Allahü Teala şeytana uymamamız hususunda bizleri uyarıyor.
İşte bu tehdit edildiğiniz cehennemdir. İnkar ettiğinizden dolayı bugün girin oraya. O gün biz onların ağızlarını mühürleriz. Elleri bize konuşur, ayakları da kazandıklarına şahitlik eder. Eğer dileseydik onların gözlerini büsbütün kör ederdik de bu halde yola koyulmak için didişirlerdi. Fakat nasıl görecekler ki? Yine eğer dileseydik oldukları yerde başka yaratıklara dönüştürürdük de ne ileri gidebilirler ne geri dönebilirlerdi. Kime uzun ömür verirsek onu yaratılış itibariyle tersine çeviririz, gücünü azaltırız. Hala düşünmeyecekler mi? Öyle değil mi değerli kardeşlerim? Mesela yaşlanmış bir insan ne kadar fazla dünya hayatın e, itibariyle yaşamış olsa bile gücü kuvveti azalmış oluyor değil mi? Bir genç insanın yapacağı şeyleri artık yapamıyor. Sağlığı elinden gitmiş oluyor. İşte ayet-i kerimede kime uzun ömür verirsek onu yaratılış itibariyle tersine çeviririz. Yani gücünü azaltırız. Hala düşünmeyecekler mi denilmiş. Biz o peygambere şiir öğretmedik. Bu ona yaraşmaz da. Ona verdiğimiz ancak bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Aklen ve fikren diri olanları uyarması ve kafirler hakkındaki o sözün yani azabın gerçekleşmesi için Kur'an'ı indirdik. Görmediler mi ki biz onlar için ellerimizin yani kudretimizin eseri olan hayvanlar yarattık da onlar bu hayvanlara sahip oluyorlar. Biz o hayvanları kendilerine boyun eğdirdik. Onlardan bir kısmı binekleridir. Bir kısmını da yerler. Onlar için bu hayvanlarda daha pek çok yararlar ve içecekler vardır. Hala şükretmeyecekler mi? Belki kendilerine yardım edilir diye Allah'ı bırakıp da ilahlar edindiler. Onlar ilahlar için hizmete hazır asker oldukları halde ilahlar onlara yardım edemezler. Ey Muhammed! Artık onların sözü seni üzmesin. Çünkü biz onların gizlediklerini de açığa vurduklarını da biliyoruz. İnsan bizim kendisini az bir sudan yarattığımızı görmedi mi ki kalkmış apaçık bir düşman kesilmiştir. Bir de kendi yaratılışını unutarak bize bir örnek getirdi. Dedi ki, çürümüşlerken kemikleri kim diriltecek? De ki, onları ilk defa var eden diriltecektir. O her yaratılmışı hakkıyla bilendir. Değerli kardeşlerim, düşünün. Bir şey icat eden kişi, mesela araba yapan bir kişi, o araba elinden alındığı takdirde tekrar o arabayı yapma kudretini kaybetmiş olur mu? Asla, değil mi? Bir işi ilk hiçbir benzeri yokken yapan, o yaptığı şey elinden alındıktan sonra onu pekala çok daha güzel bir şekilde hatta yapabilir, değil mi? Allahü Teala da aynı şekilde Bu ayeti kerimede eline o kemiği alıp şöyle ufalayıp ey Muhammed, senin Allah'ın tekrar yaratacak diyorsun. Öldükten sonra insanı tekrar yaratacak diyorsun. Bu çürümüş, toz olmuş, un ufak olmuş bu kemikleri mi yaratacak diye örnek getirdiğinde Allahü Teala işte o ne diyor? De ki onları ilk defa var eden diriltecektir. O her yaratılmışı hakkıyla bilendir. O sizin için yeşil ağaçtan ateş yaratandır. Şimdi siz ondan yakıp duruyorsunuz. Gökleri ve yeri yaratan Allah'ın onların benzerini yaratmaya gücü yetmez mi? Evet yeter. O hakkıyla yaratandır. Hakkıyla bilendir. Bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye ancak ol demektir. O da hemen oluverir. Her şeyin hükümranlığı elinde olan Allah'ın şanı yücedir. Siz yalnız ona döndürüleceksiniz.